Ne oluyor ya? Efendim baba?
Nil nişanı atmış, sen yatmış uyuyorsun.
Ne yapmış?
Ha senin haberin yok öyle mi?
Yo, biz biraz tartıştık da mızmızlık yaptı gitti ama <laughs> yani benim bu haberi senden alıyor olmam aşırı fantastik.
Bana bak, benim karşımda sırıtıp durma. Ben senin arkadaşın değilim. Biraz ciddi ol, kazık kadar adam oldun.
Baba bir mevzu yok.
Mevzu yok öyle mi? Mevzuyu ben öğrendim.
Sen onu da mı öğrendin?
Evet, yüzüğü çıkarıp gönüle vermiş. Antep'e babasının evine dönüyormuş.
Ya ben artık çekemeyeceğim baba. Vallahi keyfi bilir ya.
Keyfi mi bilir? Keyfi bilir ha? Askerlik arkadaşımın, 40 yıllık dostumun kızı o. Ya kızın önce kanına girdin, şimdi de kapıyı gösteriyorsun öyle mi? Yok, yok öyle şey. Ben kendimi rezil ettirmem Can Efendi.
Baba nişanı ben atmadım ki.
İyi öyleyse. Gidip kızın gönlünü al. Taksın yüzüğü. Bak bu evlilik olacak Can Efendi. Ben sözümü çiğnetmem. Sen beni rezil edemezsin. Bir şeyi de düzgün yap be.
Baba dövecek gibi gelme üstüme ya.
Aslında sen böyle temiz bir sopayı hak ettin de. Neyse. Ya eşek kadar adam oldum be. Biraz adam ol, adam. Çocuk gibi davranma, erkek ol.
Tamam baba ya.
Ha. Bu arada kredi kartının limitini indirdim. Ekstreyi de sen ödeyeceksin. Yeter be!
Ne oluyor be? Can! İyi misin?
İyiyim yenge, sen?
Değilsin. Anlarım ben. Gözlerin kırmızı. Nil'inkiler de öyle, kız perişan. Yavrum birbirinizi çok seviyorsunuz. Niye yıpratıyorsunuz ilişkinizi? Hadi git. Gönlünü al nişan. Hı?
Kudret, ne oldu?
Biraz hava alacağım Neval. Yoksa bu herif benim elimde kalacak.
Can ne dedi?
Ne diyecek? Kızın gönlünü alacak. Neyse ben çıkıyorum. Akşam yemeğe gelirim.
Tamam, sinirlenme sen de. Tamam mı? Bak gönlünü alacakmış kız. Geç kalma.
Tamam.
Yüzüğü çıkarttığını babamdan öğrendim ya.
Çok sinirliydim, çıkarıp koydum masaya. Ayrıca gidecektim, halam engel oldu.
Ya bizim aramızda geçen her şeyi yengem bilmek zorunda mı Nil? Bizim bir özelimiz yok. Farkında mısın?
Can, benim burada hiç arkadaşım yok. Ayşegül zaten bana çok soğuk davranıyor. Ne yapayım ben, gideyim Sibel'le mi dertleşeyim?
Bu böyle devam edecek yani ha?
Ya benden bir özür bile dileyemiyorsun. Başka bir kızla fotoğrafını görüyorum ama sen hiç umursamıyorsun bile Can.
Tamam, özür Nil. Özür dilerim ya. Tamam, gerçekten özür dilerim ben senden ya. Da bu konu ne kadar büyüyecek acaba ya? Babanın buraya gelip böyle olay çıkartma ihtimali falan ne? Bir şey soracağım ya sana. Sen böyle her kızdığında benden intikam mı alacaksın?
Ben senden intikam almadım Can. Üzüldüm, anladın mı? Üzüldüm.
Tamam. Babam da zaten parladı bana. Ya biz aramızdaki hiçbir şeyi kendimiz halledemiyoruz ya.
Ya sen bana çok kötü davranıyorsun ya.
Sen hep aynısın biliyor musun? Bir şey olduğu zaman ya ağlıyorsun ya gidiyorsun beni birilerine şikayet ediyorsun.
Sen beni istemiyor musun Can?
Bak. Benim yüzüğüm parmağımda. Tamam ağlama sen de artık hadi. Uzat parmağını.
Ya ben seni çok seviyorum aşkım. Seni çok seviyorum, çok aşığım sana. Ne olur böyle yapma, üzme beni lütfen. Tamam mı?
Tamam.
Ne olur.
Ya tamam bak Nil bir şey söyleyeceğim. Ben gerçekten dramalara falan gelemiyorum. Çok sıkılıyorum ya. Akşam dışarı mı çıksak bir şeyler mi yesek ne yapsak?
Olur, çıkalım.
Hadi çıkalım of hadi gel yukarı çıkalım ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.